Minişler iyilik yap, iyilik bul. Üf, çıkın be ezikler. Allah'ım ya Rabbim ya. Derse geç kalacağım. Bunlar şey yapıyor. Yolun ortasında duruyorlar. Aa, kafam. Hadi kakao çabuk gel. Derse geç kalacağız. Peki geliyorum. Sen de al şunu. Ufaklıklar bir çekilin. Siz galiba altıncı sınıfsınız ama. Of. Şu eziklerle de aynı okulda olduğuma inanamıyorum ya. Hiç sevmiyorum zaten şunları. Bu kolejde tek ben olamaz mıydım? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ah kafam. Ay iyi misin? Kalk kalk. Ay, ne kadar da kötü birisi ya. Evet. Tanışalım mı? Senin adın ne? Benim adım Kestane. Senin? Benimki de çikolata. Neden çikolata? Çünkü kulaklarım ve ayaklarım ve gözüm çikolata şeklinde. Yani çikolata renginde. Neyse hadi gel girelim. Ee, girdim tamam. Şuraya oturayım bari. Geldim. Birazcık dikkatli olur musun ayrıca sen ya? Bize ezik deyip hem ezik diyorsun hem canımızı yakıyorsun. Sana ne? Allah Allah, şu gözlüğümü de çıkarayım. Üf, öğretmen gelmemiş zaten. Daha boşu boşuna o kadar patişkolarımı yordum yani. Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Evet, burası bildiğiniz üzere bir kolej. Değişik bir kolejimsi bir şey yani işte. Okul değil yani, kolej çocuklar. Şimdi dersimize başlayacağız. Bir saat sonra, yani bir saat değil de kırk dakika sonra dersimiz bitecek çocuklar. kırk dakika sonra. altıncı sınıflar öğle yemeği için çıkabilirler. Öğle yemeği vaktiymiş, hemen gideyim. Şey öğretmenim, burası değil mi acaba kafeterya? Evet. Çocuğum. Hemen gidelim. Çok acıktım. Ay ezikler. Merhaba. Merhaba. Ah, geldim. Ezikler ya. Çıkın bakayım. Allah Allah. Şunlar gelmedi mi hala ya? Kız ne yapıyorsun? Ne ara geldin? Evet. Neyse birazcık dedikodu time yapalım. Şey ben bir tane e, yani aslında iki tane havuç alabilir miyim? Tabii ki de burada var. Pekala şöyle iki tane havuç alayım.
Şey, ben de aranıza kat- geçebilir miyim? Aranıza katılabilir miyim? Hayır aptal. Hadi seni küçük beyinli git. Niye öyle diyorsunuz ki ya? Boş ver. Şey, ben iki tane biftek alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsin. Burada sınıflarınıza giderken e, yavrum on mini kibble vereceksin sen. Sen tavşan havuç alan yani. Evet. Sen de e, beş mini kibble vereceksin. Peki. Ay düştüm. <laughs> Daha ayakta durmayı bilmiyor. Neyse, sen bence onları takma.
Evet çocuklar, e, şey, e, şimdi e, müdür bey gelecek. Biliyorsunuz ki ben müdür yardımcısıyım. Müdür bey sizlerle kötü bir konu hakkında konuşacak. E, o yüzden müdür bey çağırıyorum.
Evet çocuklar, bugün e, şey okula yani bu koleje yeni geldiniz ve şunu fark ettim ki sen aslan çocuğum. Benim adım Limon. Her neyse. Sen e, maalesef ki arkadaşlarına çok kötü davrandığını gördüm girişte. Her yer zaten bizim kamera dolu. Girişte şu iki arkadaşının e, ittirdiğini ve kameralarımız sesli olduğu için o arkadaşlarına da böyle aptal, küçük beyni falan onlara dediğini duyduk. Ve bu yüzden sana e, disiplin cezası veriyoruz. Yani iyilik yapman gerekirken kötülük yaptın. Bu yüzden sen disiplin cezası aldın. Ne? Nasıl olur ya? Ben disiplin cezası alamam. Hadi. Hayır ya. Yazık oldu kıza. Aynen. Evet arkadaşlar, eğer siz de benim gibi kötülük yapmazsanız her zaman insanlar sizi sever. Bu videonun konusu da böyleydi. Kısa videolar çektiğim için özür dilerim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Bay bay.